Berbat. Aferin, hadi ikincisi de güzel. Devam et. Aferin bak. Kendini buldun Ali.
Dere basket basket. Dere.
Hadi devam et. Aferin Ali. Aferin. Ne olur arada bir girmeyebilir. Ali topu güzel tut. Benim dediğim gibi tut. He.
Bak ben şöyle güzel atıyorum.
Ali nasıl tutuyorsan tut da at ya. Hadi devam et.
Devam et.
Aferin. Ama çok yakından atma. Biraz geriye gel. Hadi son atış Ali.
Tamam.
Hayda. Hiç beceremedin hadi. At bir tane hadi. Sayı yap da gidelim.